Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen yoldaşlara tek atmanın yöntemini öğreteceğim. Az önce denedim, tek attım. Onun bir bug'ını bulduk, tek attık. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. Kedi etkinliğine giriyoruz. Hola Buddy'ye girdik. Tüm ödül havuzlarına tıklıyoruz. En sağdaki tek çekiliş yazan yere tıklıyoruz. Tamam dedik. Seçtik burayı. Şimdi iki kedicikten hangisini çıkarmak istiyorsak mesela alttakine tıkladık. Geldi. Sağ üstten çıktık. Sonra U C satın alma yerine gittik. Yine sağ üstten çarpıya basıp oradan da çıktık. Sonra günün ilkine tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Olay bu. Bakın gördüğünüz gibi bende ilerleme bir. Sadece bir defa yaptım bugün. Bugün olduğu da görünüyor çünkü tekliği kullandım. Ve alttakine tek attım. Shiba Inu isimli kediciye tek attık. Bakın işte kedicik de ekranda görebiliyorsunuz. Şöyle süresiz olduğunu da yoldaşlar atölyesinden şöyle buradan herhalde süresiz olduğunu da gösterebilirim size diye düşünüyorum. Bakalım. Evet. Buradan bakınca süresiz olduğu belli oluyor herhalde. Çünkü süre yazmıyor hiçbir yerinde. Şöyle kedicinin emojileri daha bir seviye. üç kap yemek yedirdik kendisine. Az bir şey yükseltiyoruz. İsmini de minnak olarak koyduk. Getirdik. İşte bu şekilde yaparak tek atabiliyorsunuz arkadaşlar. Az önce yanımdaki bu A F K isimli arkadaşıma da aynı şey denedik. Ama ona ne yazık ki süreli çıktı. Yarın bir daha deneyeceğiz. Bu gösteriyor ki her seferinde tek çıkmayabiliyor. Ama bana kısmet oldu, tek attım. Bakın gördüğünüz gibi tek ilerleme, tek de attım. Diğerini denemeyeceğim. Gerek yok. Bir tanesinin çıkması bize zaten yeterli. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenip abone olup destek verebilirsiniz bizlere. Ayrıca bildirimleri açarak gelen her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.